Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Mu kanalından ben Burak. Uzun süredir sizlerle Need for Speed videosu çekmiyorduk. Bugün 7. video olması lazım. 7. videoyu çekeceğiz. Yine her zamanki, yani her zamanki dediğim benim en sevdiğim arabalardan bir tanesi olan M4 ile beraberiz. Çok fazla bir şey yapmadım arabaya. Yani sadece biraz şeyleriyle oynadım. Sayısal verileriyle diyeyim yani. Bugün sizlerle önce bir drift yarışı yapalım birkaç tane. Ondan sonra diğer yarışlara da geçeriz. Şöyle hemen teleport yapalım. Bir okul durumları falan vardı işte, final haftası falan filan derken birkaç haftadır video atamadık doğru düzgün. Ama şimdi hız kesmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım.
Okay, son. Cameras rolling. <laughs>
Lastiklerimizi istiyoruz. Bu nasıl bir drift yarışı lan? Ana, hayatımda ilk sefer görüyorum. Hele dur bakayım. Sokak arası drift. Bak burayı iyi değerlendirmemiz lazım anladığım kadarıyla. İşte böyle. Checkpoint almamışız. Bitirdik ya. O şeyi iyi dönünce bitiyorduk zaten. Çok dandirik bir yarış olmuş yani. Buradan mı gideceğiz? Buradan gidelim, tamam.
Aa bir daha aynısı. Ciddi misin lan sen? Ver açıyı, ver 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 ver, öldürme. Lan nitroya niye bastım ki ben yan yanayken? Oo seni ibne. Hoppa. Temiz. Hemen diğer yarışa geçelim. Dur baba, dur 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 dur. Tamam, buraları geç. Emoni Erciğim arıyor.
Wow. <laughs> What can I say? You inspired me. <laughs> Knock off another stage like that and we are gonna smash this thing for sure.
Diyor ki
Keep it up, dude.
yani senden şey alıyorum diyor. Feyiz alıyorum diyor yani. Inspired ne demekti ya? İlham vermek demekti galiba. Ana ben niye garaja döndüm? Garaja dönmüşken bari bakalım, birkaç modifiye şeyleri açılmıştı, onlara bakalım. Yapacağımız şuradan fren mi açılmıştı? Bir şey yok. Lastik değil, diferansiyel değil, süspansiyon değil, nitro. Bununla bunun arasındaki fark ne? Hadi bunu yapalım. Clutch, egzoz, manifold, bu da yok. Ben açılanları yapmış mıyım ya? Hey maşallah, arabamız da şu anda en fulldeymiş. Heh. Çok pahalı lan bunlar. Level 40, level 40, level 40. Geç, geç, geç. Geç. 18.000 dolar. Turbocharger. 2.76, 2.73. 2.73'ten az vadeden var mı?
Orijinal 3.23'müş. Of, bunu yapalım ya. Değil mi? 2.89, 2.83, 2.79. Yani 2.73 yapalım. Ama top speed'imizi azaltıyor. Bak. Horsepower'ımız 540, 661. Geç, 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 geç. 710, 761. Hadi bunu alayım ya. Çok parasını ama mecburen aldık be kardeşim. Araba şu an var ya cidden ateş oldu ya. Araba cidden ateş oldu. Şurada bir şey değiştirecektim. Heh, nitro. Araba yani 700 beygir oldu. <clears throat> Biraz daha yüklersek 1000 beygir olacak yani. O eski halinden eser yok şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Gel bakalım. Yılan. Hey yavrum be, şu arabanın duruşuna bak. Ana dur lan, bu arabanın sesi değişmiş ha. Tutamıyorum ben şu anda arabayı. Vites atarken saçma saçma hareketler yapıyor araba. Oğlum sen GTR olsan ne yazar? Ben bu arabaya 100 milyar harcadım. Bak bir dakika, şurada bir görev vardı. 3 sefer polisten şeyini yapman gerekiyordu. Yıkman gerekiyordu. Şu bir oldu. Şimdi biraz kaçacağım. Gel bir daha. 3 tane bariyeri mi yıkmam lazımdı? Öyle bir şeydi ya. Dur. Şimdi biraz kaçık gibi yapıp sonra tekrar yakalanalım. Lan olmadı, yakalasanıza beni. Ay bu polisler de malmış ya.
Heh, 2 oldu. Süper. Şimdi bunu 3 yapmamız lazım. Şu köşedeki Total Fine'ın üstünde yazan. Ya hayır ya. Bitirmek istemiyorum. Polis amcalar gelin yakalayın beni lütfen. Lütfen gelin lütfen. Rica ediyorum. Heh, adamsınız polis amcalar. İstemeyerek polisten kurtulacaktım ya. Yahu arkadaş. Yahu. Gel buraya gel gel. Heh. Kovalamıyor ki bu da beni. Şu, 3 oldu süper tamam. Şimdi bizim yapmamız gereken şey yollarda bulunan şu bariyerlerden 2 tane kırmak. Polis bariyerlerinden. Öyle hatırlıyorum. Şöyle düz bir otobana çıkıp bakmam lazım aslında ona ama. Hemen bakayım. Bakamıyorum. Hayır ya, hayır ya. Dalga geçme benimle ya. Of.
Şu. İki tane, evet. İki tane şey kırmamız lazım. Yol kesici. Blok ne boksa işte ya. Otobanda olmuyor demek ki herhalde. Dur şehire inelim şuradan bir yerden. Burada yok. Şimdi polis merkezinin etrafına doğru gidelim. Yalnız yakalanırsam var 7000 dolar verecekmişim. Evet şurada bir, evet bir tane gördüm. Heh. Heh, bir tanesini kırdık. Şimdi geri döneyim, bir daha kırayım orayı. Sonunda be. Ha, aynı şey sayılmıyormuş. Baba bir dakika. Bakın 10 dakikadır bunun için çabalıyorum. Adamı hasta etmeyin. Nerede? Heh, evet. Ulan ikinciyi de gördüm. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bunlar kırılmayandanmış.
Bunlar da kırılmayanlardan. Oğlum ne zor bir şeymiş ya. Böyle bir görev olur mu ya? Ayıptır ya. Ya bunlar da kırılmayanlardan. Ha. Oh be, bitirdik be. Ha, şimdi sıçtım ağzınıza. Hadi hadi gel. Gel, ananın şeyi var, gel. 3 oldu al. Eri erkek sen gel. Heh, amına koyduğum. Seni orospu çocuğu. Beni bitirdin be. Kaç dakikadır burada uğraşıyorum be. Heh. Ne kadar zordu bir şey yapmak ya. Kupa da kazanmışız bu arada. Adamın dibiyiz biz be. Bakayım bu mesajda ne diyor şerefsiz. Dur bakalım. Gülcük gülcük gülcük. Scanner of the Angry Cops. King of Sprinters out of the time. Bir bok demiyor. Gülüyor ipne. Gene mi amcalar rapime saz çalar. Şşt amcalar. Neredesiniz? Ha, polis amcası. Aa, ikinci mesajı da attı şerefsiz. Bakalım. Dur bakalım ne diyor. It's the one thing to run in any direction you want. Quite up any to run course. Oha! Oha oha. E hadi gidip bunu yapalım. Bakalım ne istiyor. Şu araba ne güzel duruyor ya.
Oo, polislerle beraber şey. Time trial. Abi ben bunu yanlaya yanlaya çıksam sıkıntı olur mu? <laughs> Ha, geldi polisler. Oo, bir de 3 tane şey daha geldi. Anasının gözü ya. Bu adam bizi hapse sokacak vallahi. Burada bak çok denk geliyorum. Şuranın dönüşünü bir türlü böyle yapamıyorum yani. Bak bir türlü böyle tam yanlayamıyorum. Orası hep sıkıntılı. O yüzden sevmiyorum bu map'i. Şimdiye kadar 2 tanesinden kaçtık. 3 tanesinden daha kaçmamız lazımmış. O zaman şurada bir yan verelim. Hadi be, yapamadım. Ters açılı yan verecektim böyle geri geri. Neyse olsun. Çok berbat kullandım lan bugün. Polisten kaçmaya alışmışım ya böyle hambülü gümbülü. Hambülü gümbülü de ne demekse. Aha bir tane daha ipne. Gel lan hadi gel yanına, hadi hadi gel. Hadi böyle yapabiliyor musun ha? Senin araban böyle yapıyor mu ha? Böyle vuruyor mu senin araban? Ha, bitirdik. Oldu mu olmadı mı şimdi? Ben anlamadım.
Ha, olmuş. Arkadaşlar bugün aslında sizlerle biraz yarışlar falan yapacaktık. Ama böyle polis kaçamağı yaptık. Bir dakika, şurada bir şey varmış. Drift target varmış. 3000 yapmamızı istiyormuş. Şöyle bir hemen 10.000 yapalım. Heh. Ondan sonra neyse, ne diyorduk? Şimdi böyle bir polis şeyleri falan oldu. Polis görevleri yaptık. Olsun, bugünlük de böyle olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Biraz yorum yapın ya videoların altına. Onları ben tek tek okuyorum. Yapanlara cevap veriyorum. Sizden de böyle hepinizden yorum bekliyoruz arkadaşlar. Zaten çoğunuz abonemiz oldu yani videolarımızı izleyen. O konuda teşekkür ederiz ama yorum bekliyoruz. Neyse arkadaşlar, tekrardan kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.